Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü arkadaşlar Ticaret Bakanlığı'nın eihale.gov.tr internet adresine bir adet çok güzel bir araba geldi arkadaşlar. O da evet, şu gördüğünüz arkadaşlar BMW M6. Evet, çok güzel bir araba gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2007 model ve sadece 125.000 kilometrede otomatik vites. Satış bedeli 2.250.000 diye yazmışlar. Benim tahminim arkadaşlar 4 milyonlara doğru gider diye düşünüyorum bu BMW M6. Arkadaşlar çok güzel bir araba görüyorsunuz. Öncelikle bu videonun size çekiliş tarihini söyleyeyim. Hani ne zaman çektiğimiz ve ihalenin ne zaman olduğuyla ilgili bir bilgi vereyim. Bugün arkadaşlar, evet gördüğünüz <laughs> gibi bugün 15 Eylül 2023 Cuma arkadaşlar. Bu vesilede herkesin cumasını kutluyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar çok fazla lafı uzatmak istemiyorum çünkü araba çok muhteşem ve hemen arabanın videosunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim de ihaleden aldığım hemen şu araçtı. Yukarıya ben şimdi buraya ekleyeceğim arkadaşlar aracın görüntülerini. Birkaç tane de size giderken performans videosu hemen yine şu üst tarafa atarım arkadaşlar. Ya görüyorsunuz ne kadar karlı değil mi? Ben mesela 250 bin lira civarına mal etmiştim. Şu an benim aracım arkadaşlar 500 bin lira. Hatta piyasada aynı cins bir araç var arkadaşlar. Bir galeride satılıyor. 1 milyonun üzerinde fiyat istiyor. Arkadaşlar benim arabam çok orijinal. Yani motoruyla hiç kurcalanmamış, oynanmamış. Almak isteyen arkadaşlar varsa benimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Ben arabamı satıyorum. Çünkü ben de ihaleden tekrar yeni bir araç almak istiyorum açıkçası. Daha böyle biraz daha performansı yüksek bir araç almayı istiyorum. Aracımı zaten kanaldaki videolardan izleyebilirsiniz. Hepsinin eksik parçalarını Almanya'dan getirtip taktık zaten biliyorsunuz. Almak isteyen varsa arkadaşlar bana videoların altında yorum yazabilir. Fiyatla ilgili benimle iletişime geçebilir. Arabayı ben satmak istiyorum. Buradan da sizin vasıtanızla almak isteyen arkadaşlara duyuralım. Çünkü arkadaşlar ben 6 silindir üstü bir araç istiyorum açıkçası. Alma niyeti varsa arkadaşlarımızın, izleyenlerimizin bir şekilde bir orta yol buluruz. Sizlere güzel bir indirimde yaparım arkadaşlar. Arabada biliyorsunuz hiçbir kusur yok. Bütün süreci zaten videolarda anlatmıştım size.
Bu şekilde arkadaşlar. Bizim bu ihalede size anlatacağım M6 araca gelirsek arkadaşlar, şuradan hemen birkaç tane size fotoğrafını koyayım. Bakın araba efsane bir araba arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa kaçırmayın diyorum. Ayrıca arkadaşlar benim kendi kullandığım arabaya gelirsek eğer, hani ne özellikleri var, ne ekstraları var. Videolarda tabii ki anlattık ama ben size gene de biraz bahsedeyim arkadaşlar. Arabada tramer yok. İlk sahibiyim. Gümrükten aldım biliyorsunuz. Ve herhangi bir arızası da yok. Her şey faal çalışıyor. Motorunda bir kablosuna dahi dokunulmamış arkadaşlar. O kadar temiz. Ve ne söyleyebilirim ki? Yani zaten arabayı biliyorsunuz. Her şey faal çalışıyor. Ne denir ki? Yani arabada boya olarak değişen yok. Boya olarak sağ ön çamurluğun alt tarafı ve kapının altında bir sürtme olmuş arkadaşlar. Ön çamurluk ve sağ kapının altı sadece çok ince macunlu boya var. Çok ince ama yani derece olarak anlayanlar vardır içinizde. 250-350 arası çıkıyor şeyde. Diğer taraflarda başka bir şey yok zaten. Almak isteyenler olursa iletişime geçebilir. Araç dediğim gibi full orijinal. Değişen zaten yok. Ondan sonra ilk sahibinden ve başka ne söylenir ki yani <laughs> arabayla ilgili bilmiyorum. Kilometresi 277 bin miydi? 278 bin mi? Ya o civarda bir şey ama hani bu kilometredeki araca göre çok diri. Hani bindiğinizde zaten siz de sürünce anlarsınız. Ben arkadaşlar 6 silindir istiyorum. Yoksa aracımdan çok memnunum. Varsa ilgilenen meraklısı. Bu arada şunu söyleyeyim. Gaza dokunu, yani 3 kompaktları bilenleriniz vardır aranızda. Gaza dokununca hemen arkası arkadaşlar şöyle atıyor. Yani normal BMW'ler atıyor ama bu düşük devirlerde de atıyor. Yani o kadar manyak bir araba, size öyle söyleyeyim. Çok keyifli. Yani belki hani bir gün drift trafiğe kapalı bir alanda drift çekip onu da yayınlarım arkadaşlar. Ancak biliyorsunuz kanalda henüz para kazanma özelliği açılmadı. Bunlar da ciddi bütçeler gerektiriyor. O yüzden hani biraz destek sizden bekliyorum. Evet, hemen bu arada videomuza M6'nın tanıtımına geçelim arkadaşlar.
Bu arada lütfen kanala abone olmayanlar abone olursa, bildirimleri açıp hepsini tümünü seçerse çok sevinirim. Bir de like tuşuna basıp arabayla ilgilenen, hani benim kullandığım 316 Ti Compact'la ilgilenen arkadaşlarınıza da bu videoyu atabilirsiniz, aracın satılık olduğunu söyleyip. Bu arada benim 316 Ti Compact'ım arkadaşlar 316 olduğu için 1.6 diye aldanmayın arkadaşlar. 1600 motor değil. Yani Türkiye'de böyle arabalar 316 Ti Compact'lar ama bu Avrupa olduğu için arkadaşlar içinde farklı bir motor var. Bu 1.8 arkadaşlar, yani 1800 motor. Biraz daha performansı arttırılmış ve beygir gücü yüksek arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de sayılı bu arabalardan var. Yani ilanda baksanız hani ya 2 ya 3 tane oluyor 1.8 olarak. Bunun da bilgisini size vermek istedim. Evet, şimdi hemen şu meşhur M6 aracına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar ve aracımız burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 2007 BMW M6 2 milyon 250 bin lira, gördüğünüz gibi 2007 model, 127.542 kilometrede, ortalama 130 bin deyin siz ona. Ve evet, burada hemen detay kısmına baktığımız zaman şöyle aracın ihale bilgileri burada gördüğünüz gibi Trabzon'daymış araç. Trabzon Liman İşletmeciliğinde. Burada ekspertiz raporu var gördüğünüz gibi. Bunları bakarsınız arkadaşlar zaten. Şuradan isterseniz kaç KV'ymiş ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 5 litrelik motor var, 5000 cc. 373 kW arkadaşlar. <clears throat> Ortalama 500 beygir diyebilirsiniz bu arabaya. Ve şöyle aracın siz teknik özelliklerine bakarsınız zaten arkadaşlar. Ben size şöyle arabanın videosunu göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi araç bu şekilde.
Aracın tavanında bir sıkıntı var. Arkadaşlar, muhtemelen kaplama yapılmış ve bu şekilde kalmış diye düşünüyorum söktükten sonra. Bununla ilgili bir tadilat gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bilmiyorum pasta cilayla çıkar mı? Evet, ben biraz ileri sardıracağım arkadaşlar. Dilerseniz siz daha detaylı inceleyebilirsiniz videosunu bakıp. Evet, şöyle bir motora bakalım. Devasa bir motor var. Evet, bakın arkadaşlar, V10. Araç 10 silindir arkadaşlar. <laughs> Yani tahmin edersiniz bu aracın nasıl gideceğini.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen hani emek veriyoruz. Abone olup bildirimleri açarsanız tümünü seçip bir de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Tekrar hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Daha sonra izleyen arkadaşlar için de hani bugünden sonra iyi günler diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolar size bildirim olarak düşer arkadaşlar. Biliyorsunuz bazen ilanlara düşmeden araç reklam ilanı, daha doğrusu videosunu yayınlıyorum sizlere. Bilgi sahibi olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bay bay.